Evet, karavancılar, herkese selamlar, saygılar, hürmetler. Yolumun üstünde, yani şimdi geçiyordum yoldan da gördüm. Şu ilginç, enteresan e, karavanı sizlerle paylaşmak istedim. Bundan bahsediyorum. Yani bunu biliyordum ben daha önce internette falan çok görmüştüm ama ilk defa canlı olarak görüyorum. Ee, tabii sahibi de nerede, kimdir, değildir bilmiyorum. İçinde falan da görmek isterdim, size de göstermek isterdim ama evet, Opel Astra H Q Car Camp diye geçiyor. Böyle bir araç. Bu tam olarak bilmiyorum yani şeyini, ee, özelliğini şunu bunu ama herhalde çıkıyor bu. Evet. Şuradan bağlantı ayakları var. Çünkü aracın burada stopu görünüyor. Kendi stopu görünüyor. Bu ekstra takıp çıkılan bir parça. Yani anhenger veyahut da çekme karavan gibi o altta bağlantı yeri var herhalde. Üstten de tavanda bağlantı yerleri var. Ama çekme karavandan farkı ne? İşte e, park, geri geri park sorununu ortadan kaldırmışlar. Efendime söyleyeyim. E, arkanızda sürekli dönen bir şey yok. Bu da değişik bir şey. Yani gördüm, sizinle paylaşmak istedim bunu. Dediğim gibi keşke, bak kasetli tuvaletin yeri. Keşke yani sahibi falan burada olsaydı da içini de gösterebilseydim size. Bir değişik. Böyle kısa bir video olacak ama olsun. Bu da bir çeşit olsun işte. Şu şekil. <laughs> Baya baya karavan işte ya, ne olacak? İki kişi bilmiyorum ne kadar içerisinde. Yatak kısmı şu ön taraf herhalde. Şu anda tamamen varsayımlarla konuşuyorum. Ee, bunun büyük bir ihtimalle mutfağı şu kapıdan girdiğiniz zaman arkadadır. Şurası yataktır diye tahmin ediyorum. Çünkü tuvalet diğer taraftaydı. İçi de görünmüyor ki. Ama mutfak burada da olabilir. Çünkü dolap ve ızgaranın, yani şu ocağın e, şey olması lazım. Gaz çıkış. Bu dolapların soğut, e, havalandırma sistemi olması lazım. Yani evet, görünmüyor içi.
H Q Car Camp imiş kendileri. Dediğim gibi belli. Yani tuvalet burada. Şu taraf tuvalet bölümü. Çünkü kaset yeri orası. Ya turuma falan. Şurası su girişi. Elektrik girişi. Ya böyle. Sizce nasıl? Siz böyle bir şey kullanır mıydınız? Olmasını ister miydiniz? Veyahut da para verip alır mıydınız? Hadi bakalım yorumlarda görüşelim.